Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Bugünkü konumuz e, Tesla'nın iyi yanları ve kötü yanlarını çekeceğim. Yani her arabanın bir iyi yanı oluyor. E, tabii ki de kötü yanı da oluyor. O zaman ilk başta neyle başlayalım? İyi yanlarıyla başlayalım. Bir saniye arkadaşlar. Otopilotumuzu tekrar alalım. Yolumuza devam edelim. Evet, ilk iyi yanı. Bunlar benim gözlemlerim bu arada. Daha da fazlası vardır. Daha da eksiği vardır. Bunlar yorum açık şeyler. Şarj hızı. Aracın şarj hızı mükemmel. Diğer araçlara göre. Yani ben İstanbul'a giderken diğer araçla üç kere yapıyordum Kia Niro ile. Neden üç kere yapıyordum? Hızlı gidiyordum çünkü. Bununla da hızlı gidiyorum. Tek şarj bana yetiyor. Menzil. Diğer araçlara göre ben yüz diyeyim, siz yetmiş beş deyin veya elli deyin. Daha fazla menzili var. Teknolojisi arkadaşlar. Teknoloji gerçekten bu araçta mükemmel ötesi. Bakın sabitledim kendimi. yüz yapalım hatta şunu. Yani video çektiğim için bu yolda yüzde gidiyorum. Normalde yüz on sınırımız. Teknoloji mükemmel. Ha, teknoloji eksiklerini de söyleyeceğim tabii ki, o ayrı mesele. Yalıtım. Yalıtım diğer araçlara göre çok iyi. Yani en basit örneği e, yan camlar çift cam. Yani evinizdeki çift cam nasılsa bir de ısı cam yapsalarmış tam olurmuş aslında. <laughs> Araba değil sanki ev. Ses yalıtımı da güzel. Yani içeri fazla ses almıyor. Otobanda gene hiç almıyorsa geri var. Tüketim verileri. Arkadaşlar bir yere koordinat girdiğinizde yanılma şansı neredeyse yüzde on. Neden? Çünkü o eğimi her şeyi hesaplıyor. Yani atıyorum şu an bana varacağım yere yüzde yetmiş dokuz diyor. Ve inanın ya yetmiş dokuzda ya seksende ya da yetmiş sekizde. Ya takılmayın. Yani yüzde onluk bir yanılma yapacak. Bu da e yani abi hani şu saatte senin yanına gelirim der gibi bir şey bu yani. Bakın dokuz on dokuzda diyor, orada varırsınız. Randevu dokuz buçukta. Navigasyon. Gerçekten navigasyonu çok iyi. Gerçi Google'la anlaşmalı kendisi. Google ne diyorsa aynısını yansıtıyor.
Aklıma gelen iyi özellikler şimdilik bunlar. Şimdi kötü özellikleri biraz tartışılır. Kime göre, kime, kime neye göre. Mesela bana bana çoğu şey olsun veya diyorum. Önemli değil. Mesela trim sesi. Çoğu insan bu trim sesini takar kötü olarak. Yok oradan ses geliyor, buradan ses geliyor. Ya arkadaş, kesin benim arabamda da vardır. Ama ben bunu hissetmiyorum. Yani hissediyorum ama kafama takmıyorum diye. Neden? Zaten yüksek sesle müzik dinlediğinizde veya normal bir müzik dinlediğinizde, araba içinde muhabbet ettiğinizde bu trim sesini anlamıyorsunuz. Ya şimdi şöyle düşünün olayı. Bu araba trim sesi niye geliyor size? Her arabada mutlak trim sesi vardır. Ama bunda motor yok. O sesi duyuyorsunuz. Normal içten yanmalı bir araçta bu sesi duymanız çok zor. Al. Evet. Herkesin dert yandığı motorlu taşıtlar vergisi. Yani M T V. Gerçekten M T V bu araba için bir dert. yüzde altmışlık dilimdeyiz. İlk gelenler yüzde ellilik dilimdeymiş. Onu ben daha yeni öğrendim. Benim aracım yüzde altmış dilimde. İlk partide gelmemiş. M T V hepimizi üzüyor. Ha, benim arabam şu an iki bin yirmi üç e, seneki M T V'de düşüş olacak yani. üç senesi dolduğu için bir kıyak olacak yani bize. Yani indirim olacak. Oradan yırtacağız ama gerçekten şu an elli iki bin lira bir araç için çok fazla. Ona vereceğim parayı e, güvenliğime, yani lastiklerimi yenilerim daha iyi. Yani devletimiz bu-, burada M T V yüksek tutuyor. Ha, şeye bakalım. E, içten yanmalı bir aracın bu beygirdeki şeyi aşırı daha fazla. Buradan da bakarsak gene bir iyi yan çıkıyor ama M T V yüksek arkadaşlar. Onu herkes biliyor. Herkes muzdarip. Muzdarip. Gelelim bir kötü yanına daha. Araçta sensör yok arkadaşlar. Sensörün olmaması gerçekten bir etken. Yani tamam, kendisini ayarlıyorsun, kendisi uyarı sesleri veriyor ama e, şahsi görüşüm bir sensörün verdiği hassasiyeti vermiyor. Verdiği tepkiyi vermiyor. Bu bence bir eksi. Bir de e, gene güvenlikle ilgili geri geri gelirken veya öne yanaşırken ani frenleme. Onun ismi var ama ben ne olduğunu hatırlamıyorum. <clears throat> Bu çok önemli. Mesela örnek eşim ve oğlum bu olmadığı için arabayı sürttüler. Yani bu Benim Kia'mda vardı mesela. İnanın ben de ona kaza yapıyordum. Ben görmemiştim. Kendisi frenleme yapmış. Çok hoşuma gitmişti yani. Yani her insan kaza yapabilir arkadaşlar. Usta şoförüm diye bir şey yok. Bunu lütfen algılamayın. Ben iyiyim, ben kaza yapmam demeyin lütfen. Lütfen demeyin. Çünkü öyle bir seçenek yok arkadaşlar. Kaza sen iyisindir. Bir anlık dalgınlığa bakar. Olur. Bu her zaman yaşanıyor. Ani güvenlik uyarı sistemi, ani frenleme sistemi mi deniyor artık ona bilmiyorum. Bu araçta olması lazım. Bu arada arkadaşlar tabiri caizse beş metre. beş metrelik bir aracın bu sistemi olması lazımdı. Nasıl dört metrelik bir araçta varsa bunda da olması lazımdı. Gelelim kötü yanlardan birine. Teknoloji satıyor bu araç. Ama bazı özellikleri paralı. Olması lazım mıydı? Yani arabayı ucuz tutuyorlar. Bu değerdeki bir aracın daha pahalı olması lazımdı. Zaten bizim Türkiye'mizde hepsi pahalı da. Yani teknolojisini satıyor. Mesela sekiz yıl sonra bu arabanın, gerçi diğer araçlarda var o, şeyi kalkacak. İnternet ücreti kalkacak. Yani standart bağlantı var bizde. Premium almazsak bu kalkacak. sekiz yıl veriyor bu arabaya. Tamam, buna maliyet diyebiliriz. Neden maliyet diyebiliriz? Çünkü Turkcell'le anlaşmalı. Her ay Turkcell'e bir para ödüyor. Toplu bir veri ödüyor. Premium bağlantı alırsanız aylık yüz elli T L. Ama şunu dikkatimi çekti. Her bağlantıyı satın aldığımda e, işim olduğu için, mesela uzun yola gittiğim için alıyorum bunu ben. Ya daha rahat olsun diye arkadaşlar. Yoksa yani yolları bilmiyor muyuz? Biliyoruz. İstanbul için biliyoruz diyemeyiz. İstanbul çok karışık bir şehir. Hatta bir ülke diyelim İstanbul'a. Ee, iptal ederken bağlantıyı bana bir para yatırıyor. Tam rakam hatırlamıyorum. Ya yirmi beş liraya otuz beş lira bir para yatırıyor geri. İptal diye. Yani benim aklıma gelen özellikler bunlar. Ha, mesela e, iki özelliği daha var bu aracın. Biri full F S D diyelim ona. O var. Bir tane daha vardı. Onu unuttum şimdi. Yani aracı sadece park edebiliyorsunuz cartçut falan. Böyle yani arkadaşlar, aklınıza başka iyi özelliği, başka kötü özelliği gelirse yorumlarda bahsedersiniz. Videoyu kısa tutacağım. on dakikalık bir video yapıyorum. Yani aklıma gelenler bunlar. İzlediğiniz için, beğendiğiniz için, abone olduğunuz için teşekkür ederim. Biz yolumuza devam edelim. Herkese mutlu günler.